Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir haftadır saksılarıma sadece böyle bir göz ucuyla baktım. İşe gittim, geldim falan. Şimdi bakın, aşırı yağmurdan çürümüş arkadaşlar. Aşırı yağmurdan. Çok üzüldüm ya. Yani ama yapacak bir şey yok. İşte oraya ektiğimde köksüz bir bitkiydi. Eğer köklü bir bitki olsaydı arkadaşlar yağmurdan çok etkilenmezdi. Şimdi oraya ne ekelim? Oraya arkadaşlar ayenium ekelim mi sizinle? Ayeniumları ben çok seviyorum. Bazısı sevmiyor arkadaşlar ayeniumu. Evet, benim de mesela sevmiyorum demeyelim de bilmiyorum, sukulentlerde tercih etmediğim değil de mesela ben şeyi tercih etmiyorum. Salon bitkilerini çok tercih etmiyorum. Belki de böyle sukulentlere merak saldığım için. Asıl ben buraya diğer camım için bitki sökmeye gelmiştim. Fakat şimdi buradaki sıkıntıları görünce onları gidermeye çalışayım diye düşündüm. Yorumların birisinde ne görmüştüm? Geçen günde bunu söyledim. Bir tane takipçim bitki ekecekmiş. Yer diyor bulamıyoruz diyor. Kızım dedi ki diyor anne Fatma Akar olsaydı şimdi bir sürü yer bulmuştu. Şimdi evet arkadaşlar böyle bir sürü yer bulabiliyorum. Bakın şöyle şurada kocaman bir yaprağım var. Ve bu kocaman yaprağımın ucundaki sukulent burada büyüsün. Hiç yeniden buraya bir ekim yapmayayım. O yavrusunu büyütsün arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunları buraya ektim. Bir de arkadaşlar şunun ekimini buraya yapmak istiyorum. Bunu aslında buraya değil içeriye yapacağım da. Geçen ne zamandı ya? Instagram'da bir kişinin sayfasında gördüm. Bunu ekmiş. O kadar güzel ki arkadaşlar, bayıldım. Kıpkırmızı olmuş. Ve dedim ki ben de saksılarıma dedim ekeyim dedim.
Arkadaşlar yani sadece torfa seradakiler şöyle geçirince satış yaptıkları için onlara alınca biz değiştireceğimiz için arkadaşlar sadece torfa ekim yapıyorlar veya sulama yöntemleri farklı, bilemiyorum. Ama yani bizim bitkilerimiz olsa bunun içerisinde mümkünatı yok. Bakın olmaz yani. Su almaz. Benim bitkim mesela bunun içerisinde su almaz. Bu şöyle bir tane. Bunu götüreceğim, içeriye ekeceğim. Şuraya da ekmem gerekenler var da henüz daha ne ekeceğimi bulamadım. Şunu da ekmek istiyorum. Bunları niye buraya boşaltıyorum arkadaşlar? Şöyle. Buradan ben söküm yapmıştım. Toprak tekrar şeyden almayayım dedim. Hazır şunları koyayım dedim. Bakın hepsi farklı farklı oluyor. Bunun torfu da çok güzel çıktı. Taptazecik çıktı. Bunların ekimini içeriye yapasım var. Arkadaşlar bunu da içeriye yapasım var. Çünkü acaba şunu buraya eksem nasıl olur? Bunu içeriye eksem. Atlası. Bu atlas bir el büyüklüğünde, bir avuç büyüklüğünde çiçek açıyor. Çiçeği kocaman. Bence bunu buraya ekeceğim. Pollux'u buraya ekeceğim arkadaşlar. Şöyle kenardan doğru ekimimizi yapalım. Şuradan, çünkü hepsini kenardan ekiyorum ki yer kalsın. Yerin kaldığını da ben göreyim.
Şöyle yer kalsın arkadaşlar. Şurada bir tane de şu çürümüş zannettim, ödüm koptu. Şöyle dibine doldurmak gerekiyor. Çok yağmur yağdı arkadaşlar. Yağmur yağınca da aslında biraz korumaya almak gerekiyor. Bakın şu da sökülmüş. Bu da sökülmüş. Köklü ama sökülmüş. Böyle kontrol etmeyince olmuyor. Bakın bu da sökülmüş. Bunları kenara ekeyim ki. Şöyle karşımda olsunlar. Arkadaşlar ses gitmedi, konuşmadan şöyle işimi yapmaya çalışıyorum. Yani buralarda ne olmuş diyeceğim şimdi de, acaba diyorum kendi kendime söküm yaparken ben mi buraları böyle dağıttım ya? Buradan kargo göndermiştim şu alandan ama şuralara hiç dokunmadım bile. Hatta şu kalmış, dokunmadım bile yani buralara.
Benim bayağı bir bu bitkileri sulamamam gerekiyor. Bitkilerinizin bu sulanma konusuna dikkat edin arkadaşlar. Yoksa Allah muhafaza kayıp yaşarsınız. Şunu da ben buraya ekeyim hadi. Hadi oldu, seni de buraya ekelim bakalım. Şöyle arkadaşlar leş kaktüslerinden köklenmiş ama sökülenler var. Bu arada bence Cesur benim sesimi duyduğu için oradan bakıyor. Fare mi yakalamaya çalışıyor? Ne yapıyor? Cesur. Cesur. Sesimi duyduğu için orada bakın bakıyor. Arkadaşlar bizim bu mahallemiz hayvanlar için o kadar müsait ki çok mutlular. Yani burada dışarıda olmaktan, burada olmaktan çok mutlular. Bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Şuraya da bir tane ekim yapacağım. Oraya da ne ekeyim? Atlas'ı buraya ekmeyecektim. Ne kadar karar değiştiriyorum. Ve Atlas, seni de buraya ekiyorum. Çünkü çok nemli arkadaşlar. Yani hiçbir saksım belki de bu kadar nemli değildir. Bir an önce bu saksıların suyunun çekilmesi lazım. Eğer çekilmezse leş kaktüslerim çürür. Yani yine de bir kontrol edeyim. Leş kaktüslerim çürür. O kadar yani su olmaz. Aslında yapraklardan, büyüyenlerden oralara getirilebilir, ekilebilir. Bakın şuralarda boşluklar var. Kargo gönderdiğim zamandan bakın şunu öğrencim getirmişti. Ben ona dedim ki onlar olmuyorlarmış dedim. Mutlaka dedim şey olması gerekiyormuş, yumrusu olması gerekiyormuş demiştim. Ama yine de bir umut diye ekmiştim arkadaşlar sapları ve büyümüş. Ay çok sevindim.
Yani yumrusu olmayınca olmaz diye yorumlara yazılmıştı. Ama büyümüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, şundan ekmek istedim. Fakat bu arkadaş köksüz çıktı. Köksüz çıktığı için de benimkisi çürüdü. Şunlara bakacağım. Köklü mü köksüz mü? Değişik yerlere bunları ekmeye çalışacağım ama çok, yine söylüyorum, çok aşırı derecede ıslak saksılar, köksüz bitki kesinlikle olmaz. Köklü olması gerekiyor. Bakın, bu da bebek veriyor. Gel bakalım sen. Hadi sen burada büyü. Sen de gel bakalım. Küçük ayenium. Minik ayenium. Sen de burada büyü. Bir dakika. Şuralara yine ekim yapmak gerekiyor. Ama bunu buraya ekeceğim. Bu burada dursun. Çok sıkıştırmayayım. Şunları toparlayayım. Buraya ben asıl bitki almaya gelmiştim arkadaşlar. Bitkilerden mesela şu olabilir. Şu olabilir. Bakın çok susuz kalmış. Şu atlaslar olabilir. Bunları artık kendi saksıma geçirmek istiyorum. Ayenium olabilir. Diğer balkona, balkon değil, diğer bir çocukların çalışma odasının camının olduğu yere ekim yapmak istiyorum. Ben bunları bir ayırayım. Bir dahaki videoda da onların ekimini yapalım arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.